Bismillahirrahmanirrahim. Batman'da Umut Kervanı muhtaç, yetim ve ihtiyaç sahibi ailelerin yüzünü güldürmeye devam ediyor elhamdülillah. Hayırdan hayra koşan Umut Kervanı ailesi, gönüllüleri ve hayırseverleriyle birlikte bu hizmeti elimizden geldiğince daha ileriye taşımaya gayret ediyoruz. Umut Kervanı yirmi yaşında. Bu yirmi yıl içerisinde yapmış olduğumuz çalışmalarımızı Batmanlı hemşehrilerimiz gayet yakından takip etmektedir ve bizlere teveccüh göstermektedirler. Allah hayırlarını tekrardan kabul etsin. Malumunuz Kurban Bayramı'na iki haftalık bir süre kaldı. Bu süre içerisinde biz yine Batman Umut Kervanı olarak sizlerin vekalet yoluyla bizlere ulaştıracağı kurbanlarınıza talibiz. Bu kurbanlıklarınızı en hijyen ortamda keserek, paketleyerek ve ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırmak kaydıyla Batman'daki yaklaşık on beş bini aşkın bir ailemiz mevcuttur. Bunlara ulaştırmaya gayret edeceğiz Allah'ın izniyle. Bunun dışında Umut Kervanı ailesi olarak yurt dışında da çalışmalarımız devam etmektedir. Yurt dışında da başta Gazze olmak üzere, Gazze'ye bu yıl maalesef e, basından da takip ettiğimiz üzere e, kurbanlık hayvan maalesef bulunamamaktadır. Bundan dolayı Mısır ve Hindistan'da yapmış olduğumuz anlaşmalar doğrultusunda konserve, e, kavurma ve kıyma olarak yapıp kendilerine ulaştıracağız. E, bunun dışında Yemen, Afrika, e, Afganistan gibi ülkelerde de inşallah çalışmalarımız olacaktır. Ve siz Batmanlı hemşerilerimize ve siz Batmanlı hemşerilerimize buradan çağrımızdır. Kurban vekaletinizi Umut Kervanı'na gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Batman için kurban bedeli on dört bin T L'dir. Yurt dışında da Gazze için on bin T L, Afganistan, Yemen, Lübnan ve Suriye için altı bin T L, Afrika için de dört bin T L'dir.